Vallahi bir ihtimal gruptan çıkacak. Böyle gruba baktığımız zaman aslında 3. sıradayız. Kötü değil. Rens'i yenersek, yani Leipzig'e karşı kazanırsak Rens ama Barça'yla oynayacak. Rens'in kaybetmesi bizim de kazanmamız lazım. Şöyle hemen bir kadroyu bakayım. Kadro güzel. Güzel, hakikaten güzel. Yükselmiş bu da. Alisson gene aynı yerinde. Basıncı hemen ben bir üst tıka yükselttim. Bir üst şeyde artık. Bu arada güzel bak. 19 yaşında bu da. Bunu da aldığımız iyi olmuş. Adı neydi? John Johnson. Bilmiyorum, büyük ihtimal yanlış okudum ama. Siktir et ya. Şöyle bakayım. Bu Volkan Arslan da istediğim seviyeye gelmiş. Yani Volkan Arslan da bu maç oynatırız. Hatta bu maç Max'in lan. Ama Volkan Arslan'ı benim ortalarda bir yer almam lazım. Bizim Ramiz düşmeye başladı. Kaan da gelişir illa, sorun yok. Güzel. Seni alayım bu maç. Çünkü sen ne zamandır gelişmiyor kanka. Coşkun. Bu maç Andre Danilov'u alayım kaleye. Ya beğenirsem seni as kaleci yapabilirim, haberin olsun. Rodriguez bu maç oynatmayı düşünmüyorum zaten. Basınç yüksekte. Zihniyet defansif. O zaman Leipzig maçına hemen başlayak. Red Bull Arena'da Red Bull Leipzig Sivas Belediyespor Şampiyonlar Ligi grup mücadelesi. Büyük ihtimal kaybedecek ama olsun. Elimizden geleni yapacak yine de biz. Oğlum Leipzig biraz yavaş mı oynuyor? Bana mı öyle geldi? Çünkü oyuncular sanki bir yavaş koşuyor gibi. Bu arada Barcelona Rens'i yenerse ve ben kaybedersem Barcelona benim bir üstüme çıkmış olacak. Yani benim en kötü berabere kalmam lazım bu maçta. İhtimal var kazanmamız için ama işte o da biraz zor. Ha, elimizden geleni yapacak yine. Leipzig'e karşı kaybetmek istemiyorum. Gerçekten cidden kaybetmek istemiyorum. Ama Leipzig çok pozisyonu var ya. Çok pozisyon buluyorlar. Baksana oğlum adamların bulduğu pozisyona. Adamlar benim iki katı pozisyon buluyor. İki tane değişiklik yaptım. Volkan Arslan'la Oğuzhan'ı oynadıktım. Maç gidici gibi gözüküyor zaten. Ya elimizden geleni yapmamız lazım bizim gene. Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Ağzına sıçayım. Oğuzhan'a verdik iki pası ya. Kaybettik. Barça bir üste çıktı. Yani grupta şu an son sıradayız. Bizim maç kazanmamız lazım. Ama kazanamıyor. Ya oğlum ne yapak, kazanamıyor. Olmuyor işte. Rize Spor maçından devam edelim. Hatta aynı kadroyla çıkıyorum Rize Spor maçında. Yorgunluktan geberin amına koyayım. Ulan Danilo. Ulan Danilo. Ulan eski kalecimsin diye satmadım da seni. Oğlum nasıl ya? Nasıl yiyorsun o golleri ya? Ver bakayım pası. Tamam. 1-0 öndeyik. Sivasspor Başakşehir'e yeniliyormuş. Oğlum nasıl becerdin kart almayı ya? Ulan çok mutlu çıkmıştım biliyor musun maça? Alırım lan belki diye. Alamadım. Başını aldım. Maçı alamadım. Ulan o değil. Güzel de başlamıştık şimdi. Yalan yok ya. Ben hep zaten maçlara güzel başlıyorum. Devamını getiremiyorum. Bak mesela şu an öldüler anasını satayım benimkiler. Orta saha hattı full bitmiş. Ben çok mu defansif oynuyorum acaba ya? Aynen. Rize'ye de yenilek ya. Rize'ye de yenilek. Oğlum hakikaten mal gibi bir durumdayız ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam edelim. Şöyle kadroya bir bakıyorum. Basıncı normale bir çekek. Tamam, oyuncular yerinde. Yerli yerinde herkes. Şöyle seni şuraya alayım. Alisson'u kaleye dık. Alisson'un artık kale durdurması gerekiyor. Evet o zaman arkadaşlar bu videoluk böyle olsun. Devam ederdim ama canım sıkıldı baya. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Ramazanınız mübarek olsun. İnşallah daha güzel Ramazanlarımız da olur. Benim daha Ramazan'a girmeden canım burnumda. Ben Ramazan'da oruçken bir de iki kat sinirli oluyorum. Ne yapacağım vallahi ben de bilmiyorum. Hadi ben kaçtım.